Cómo decir que me partes en mil las esquinitas de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida. Cómo decir que me partes en mil las esquinitas de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.
Sevgili sinema severler, Hayatımız Film'le haftanın sinema gündemini yine evinize taşıyoruz. Bu hafta komedi türündeki filmler oldukça fazla. Bu yüzden beyaz perde tutkunları sinema salonlarında epeyce kahkaha atacak gibi.
Ahora que todo era perfecto y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso
Ama gelin turumuza bir yerli dram ve çok beklenen bir korku filmiyle başlayalım.
de este cuerpecito.
Baba sen ölürsen ben ne yapacağım?
Ne işin mi?
Gitme Baba. Bu filmde Kuşadası eski belediye başkanı Lütfi Soyolcu'nun hikayesi anlatılıyor.
Tekrar başkan oldun. Rehberliği de bırakmıyorsun. Çok yormuyor musun kendini?
Lütfi Soyolcu 1995'te belediye başkanı olduğu Kuşadası ilçesinde yaşanan rant kavgası sonrası mafya tarafından öldürülmüştü.
Çok çalışıyorsun başkanım, çok.
Onun için burada oturuyorum ben.
Bakalım daha ne kadar sürecek. Nerelere imza attığına dikkat et.
Eski belediye başkanının hayatını anlatan film projesini sinema ve oyunculuk eğitimi alan kızı Çiğdem Soyolcu hayata geçiriyor.
Biz çok gördük önceden korkmayanları.
Eğer onu öldürmeye kalkarsan ben de seni yaşatmam! Yaşatmam!
Kim kimi yaşatmıyor lan? Kim kimi yaşatmıyor? Silah kimin elinde ha? Silah kimin elinde? Ölmeyin lan lan.
Bayılıyorum size ya.
Babasının Çiller döneminde yaşadıklarını kızının gözünden ve odağına baba kız sevgisini koyarak anlatan filmin yönetmenliğini Ahmet
Lorelle Harvey.
Ben burada işimi yapıyorum.
Sönmez üstleniyor.
Memleketi satmıyorum. Kendi şerefsiz diye herkesi şerefsiz sanıyor.
Adam yine bağırıyor ya. Huzur yok evde, huzur.
Oğlum sen kendi iç huzurunu kendin yarat. Sana mı bağırıyor adam?
Filmde hem bir kızın babasına olan sevgisi hem de rant kavgası çerçevesinde turizm beldesinde yaşanan oyunlar masaya yatırılıyor. Lütfi Soyolcu'yu Murat Karasu canlandırırken filmde kızı Çiğdem Soyolcu da oynuyor.
Korku insanı doğru bildiğini yapmaktan alıkoyar. Ya evinizde oturup korkacaksınız ya da çıkıp doğru bildiğinizi yapacaksınız.
Bir insan bir insandan ne zaman giderdi? Unutunca.
Unutunca.
Demek ki hiç gitmeyeceksin.
Do you remember your name? Do you know where you are? What month it is, what year?
Son Ayin Bölüm 2. İlki 70 milyon kişi tarafından izlenen korku filmi Son Ayin'in kaldığı yerden devamı bu hafta vizyona girdi.
Oh, are you from a cult in the woods or something?
No one's tried to contact you.
Dünya çapında 70 milyon dolar hasılat yapan The Last Exorcism'ın devam filmi çok daha fazla korkutmayı hedefliyor.
What are you watching?
Öyle görünüyor ki kahramanımız Nell Switzer'ın bir önceki filmindeki şeytan çıkarması çok da işe yaramamış. Nell de dönüyor, şeytanları da.
Who is?
İlk filmin kaldığı yerden devam eden ikinci filmde şeytani bir tarikatın ritüeli sırasında şeytani bir bebek doğuran Nell Switzer oradan kaçtıktan sonra üstü başı kir içinde ve korkmuş bir şekilde ormanda bulunuyor.
After the fall comes the rise, and he has great plans for you.
Nell doktorlar tarafından muayene ediliyor ama geçen birkaç ayı hiç hatırlamıyor. Sadece yaşananların sonucunda ailesinin öldüğünü biliyor ve terapist Frank Murrell'ın yardımıyla hayatını düzene sokmaya çalışıyor. Hatta Chris isimli gençle çıkmaya ve bir otelde çalışmaya bile başlıyor.
We're gonna make you better. I promise.
Ama Nell bir şeylerin yanlış gittiğini hisseder. İlk şeytan çıkarmada onu ele geçiren şeytan yine Nell'in peşindedir. Gerçekten de şeytan Nell'i yine istemektedir. Ama öncekinden çok daha farklı bir şekilde.
No?
Como decir que me parte en mil la esquinita de mis huesos, que han caído los esquemas de mi vida.
Bu hafta Kod Adı Olympos filmi aksiyon sahneleriyle oldukça dikkat çekiyor. Ancak aksiyon ve komedi türünü aynı anda izlemek isteyenler için bir başka seçenek daha var.
Ahora que todo era perfecto y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso
Bernie'nin Suçu Ne filmi kara komedi türünün en iyi örneklerinden biri olarak sinema salonlarını dolduracak gibi görünüyor.
de este cuerpo.
Mr. President, 5 minutes, sir. Evening, ma'am.
Merry Christmas, Mike.
Mustang, this is Big Top, bringing out the full package.
Where'd that come from?
Kod adı Olympos. Bu film bitmek bilmeyen aksiyon sahneleriyle büyük ilgi çekiyor. Başrollerinde Morgan Freeman, Gerard Butler gibi yıldızları barındıran orijinal adıyla Olympus Has Fallen filmi bu hafta seyirciyle buluşuyor.
Our guests have arrived.
I'd like to welcome you to the White House, sir. Sir, there's been an intrusion. Let's go. Move.
Özel Kuvvetler Biriminde görevli gizli güvenlik ajanı Mike Banning bir akşam başkan ve eşiyle davete giderken yolda kaza olur. Banning'in tek bir kişiyi kurtarma şansı vardır. O da tercihini başkandan yana kullanarak başkanın eşini feda eder.
Speaker, you are the acting president.
I want to speak for the Russians, the Chinese, the British, and the French, in that order.
If you attempt to retake this building, I will execute your commander-in-chief.
Oh my God.
We have contact from inside the White House.
Olay sonrası herkes Mike'ın doğru yaptığını söylese de Mike saha görevinden alınır ve masa başı bir işe verilir. Fakat bu arada Amerika'yı büyük bir saldırı daha beklemektedir.
40 commandos breached the gate, 28 are left. Can we trust him? With all due respect, I'm the best help you've got.
İçeriden ajanların işbirliği yaptığı terörist bir eylemde Beyaz Saray saldırıya uğrar. Başkan esir alınır. Artık başkanın kurtuluşu gözden düşmüş Mike'ın kurtarma operasyonuna bağlıdır.
Just open the gates of hell.
The United States of America doesn't negotiate with terrorists.
Who said anything about negotiating?
Fond of cremations. I just don't like the idea of someone spending eternity in something the size of a motel ice bucket.
He was the nicest guy in town.
He was about the most popular man in Carthage.
Real people person. Just made you feel real good about yourself.
Bernie'nin suçu ne? Bu film her ne kadar fantastik kara komedi türünün son zamanlardaki en iyi örneklerinden biri olsa da aslında Texas Monthly gazetesinin muhabiri Skip Hollandsworth'un kaleme aldığı gerçek bir hikayeden uyarlanmış.
Who says opposites don't attract?
She doesn't have anyone. She's a very lonely person. She needs someone.
Texas'ın küçük bir kasabasında cenaze levazımatçısının yanında yardımcı olarak çalışan Bernie Tiede kasaba halkının en sevdiği kişilerden biridir. Pazarları okulda ders verir. Kilise korosunda şarkı söyler ve yardıma ihtiyacı olan herkese el uzatır. Herkes Bernie'yi sever ve takdir eder.
This spring.
Somewhere along the way, it was just Bernie. He was her servant.
She was demanding.
You should have been here hours ago.
Ters giden talihine sürekli lanet eden Marjorie Nugent'e banka işlerinde yardım eden Bernie, bir süre sonra kadının kendisine karşı artan ilgisi ve isteklerine yetişemez hale gelir. Ve günün birinde zengin Marjorie'yi öldürür.
There are people in town, honey, that would have shot her for $5.
Everybody's describing Bernie Teeter as an angel.
The nicest fella I've ever met.
He didn't do it.
He's an angel, all right.
Yönetmenliğini Richard Linklater'ın üstlendiği filmin başrollerini ise
An angel of death.
That dog don't know.
Jack Black, Shirley MacLaine, Matthew McConaughey paylaşıyor.
Jack Black, Shirley MacLaine, Matthew McConaughey,
Wheel of misfortune. Your number comes up. Danny Buck's coming to get you first.
Bernie.
In the freezer? Yeah. All in one piece or chopped up? One piece. Frozen like a pie.
Como decir que me parte la esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida, ahora que todo era perfecto.
Bu hafta Bollywood'a misafir olacağız. Hindistan sinemasının neredeyse tüm öğelerini barındıran romantik bir aşk hikayesi olan Buffy hem ağlatacak hem de ince esprileriyle güldürecek.
Y algo más que eso, sorbiste el seso y me defiende el peso
Bu filmin bir sürprizi de efsanevi Avar filminin oyuncusu Reg Cooper'ın torununu dedesini anımsatan komik ve romantik bir rolle karşımıza çıkaracak olması.
de este cuerpecito mío que se ha convertido en río, de este cuerpecito mío que se ha convertido en río.
Buffy, sağır ve dilsiz bir gencin dünyasını bir kez daha aşkın dile ihtiyacı yoktur esprisiyle hepimize anlatıyor. Buffy, aşkın dile ihtiyacı yoktur. Hint yapımı bu film tam bir kendini iyi hisset filmi. Son yılların kimi görkemli Hint yapımlarına kıyasla daha hafif bir örnek ama yine de pırıl pırıl bir popüler sinema eseri. Konuşamayan ve duymayan Buffy aşık olur. Genç kız da tanıdıkça hoşlandığını Buffy'nin aşkına karşılık verir. Ancak nişanlıdır. Annesi genç kıza kendi hayatından örnek vererek aşkın ileride bir anlamı kalmayacağını, Buffy gibi sağır, dilsiz ve fakir biri yerine nişanlısı gibi sağlam, düzgün ve zengin birisinin onu daha mutlu edeceğini anlatır.
Peki genç kız annesini dinleyip nişanlısını mı yoksa kalbini dinleyip Buffy'yi mi seçecektir? Sonrasında seçiminde pişman olacak mıdır?
Unutulmaz film Avare'nin yapımcı ve oyuncusu Raj Kapoor'un torunu Ranbir Kapoor'dan uzun yıllar hafızalardan silinmeyecek destansı bir hikaye. Barfi, Aşkın Dile İhtiyacı Yoktur, pek yakında sinemalarda.
Bu sırada Buffy'ye aşık olan otistik bir genç kız da aşkına karşılık bulamayacak mıdır?
Morning, sunshine. Wakey, wakey, little bit. Where's the money? Money. Money. What? You know what? Spring break. We've been saving this money since the beginning of the year.
Bahar Tatili.
How are we gonna get enough money?
1997 yılında çektiği Guma ile Fibrex ödülünü alan yönetmen Harmony Korine'in son filmi Bahar Tatili bu hafta vizyona girdi. Venedik, Toronto, Oslo, Rotterdam'da yapılan festivallerde de gösterilen film, bu yıl 12. İstanbul Bağımsız Filmler Festivali'nde de gösterilmiştir.
I'm going spring break.
Dört üniversiteli genç kız küçük kasabadaki yaşamlarından feci halde bunalmıştır. Her gün aynı şeyleri görürler, depresif birkaç trafik ışığı ve bir benzin istasyonu. Sıkıntıdan patlayan genç kızlar sömestr tatillerinde gerçek bir macera yaşamak isterler. Bunu gerçekleştirmek için tek yapmaları gereken tatil için para
Who are you?
My name's Alien.
biriktirmektir.
Why are you here?
I saw y'all in there.
İşe tatil parasını çıkarmak için restoran soymakla başlarlar.
You like nice people. Come on, y'all. Why you acting suspicious? I got plenty of money. I've done about every illegal activity under the sun.
I don't know you. I don't know what you want with me and my friends, but you should leave us alone.
Kızlar bir süre sonra dönüşü olmayan bir yere doğru gitmekte olduklarını fark ederler.
Come on, spring break, you get crazy.
Aralarından bazıları buna hazırdır. Bazıları ise zorlanmaya başlar. Film bol uyuşturucu, parti ve seks içeren bir dünyayı anlatıyor ve oldukça eğlenceli. Benzer konuları ele alan ana akım filmlerinden çok farklı olduğu için ilginç de bir sinema deneyimi sunuyor.
Como decir que me parte en mil la esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.
Yine komedi filmleriyle devam ediyoruz. Kahkaha dolu saatler yaşamak ve komediye doymak isteyenlere Kimlik Hırsızı'nı kaçırmayın derim.
Ahora que todo era perfecto y algo más que eso, me sorbiste el seso y me defiende el peso
Ama çılgın bir komedi filmi izlemek istiyorum ve adrenalinim artsın diyorsanız sizi Aklımı Oynatacağım filmine davet ediyorum. Çünkü bu filmle efsanevi yönetmen Almodovar'a bir kez daha merhaba diyoruz.
de este cuerpecito mío que se ha convertido en río.
Says we gotta cut the card. You don't pay your bills.
I pay my bills. Swipe it one more time. Nothing wrong with that card.
Randy, go get a debit card.
Sandy.
Sandy.
Kimlik Hırsızı. Bu film 80'lerin komedilerini özleyenlere bir fırsat veriyor. Ünlü yıldızların yer aldığı komedi filmi Kimlik Hırsızı'nda başrollerde Patrondan Kurtulma Sanatı filminden Jason Bateman ile Nedimeler filminden tanıdığımız Melissa McCarthy oynuyor.
You missed your court date in Florida 3 days ago.
I've never even been to Florida.
Pull a mugshot.
What the hell is this?
If I had to guess, this is the person who stole your identity.
Film, kimliği çalınıp bir başkası tarafından kötü işlerde kullanılan bir adamın ne kadar çileden çıkabileceğini anlatıyor.
Your receipt.
You know what? Keep the card. It's done.
Kimliği çalan ise sevimli mi sevimli bir kimlik hırsızıdır. Ve çaldığı kimliği kullanarak yaptığı kredi kartı harcamalarının altından kalkmak her baba yiğidin harcı değildir. Çünkü kahramanımız başkalarının kimliklerini çalarak şaşalı lüks bir hayat yaşamaya alışmıştır.
Swap information. Sandy, Bigelow, Patterson. Bigelow, such a rare name.
It's a family name. Jeremiah Bigelow.
Çalınan kimliğiyle bankadaki parası sıfırı tükettiği gibi yapılan kötü işlerle itibarını ve işini de kaybetme tehlikesiyle karşılaşan talihsiz adamın ise hayatının kararmasını önlemek için çok kısa bir zamanı vardır.
What are you crazy? We're gonna have a little talk.
We can be adults about this.
Yeah, let's.
Kimliğini çalan hırsızın peşine düşen talihsiz adam hayatını karartan sevimli hırsızı bulunca acaba ne yapacak? Akla ilk gelen hırsızı kanuna teslim etmektir.
Oh, thank God.
Ama gelin görün ki kimlik hırsızımız biraz fazla kafa dengidir.
You're all right, though, huh? That's great news. Car's fine. What's more important...
Oh, you should have put your hazards on.
Aklımı Oynatacağım. Bu film çılgın bir komedi filmi. Bu yıl yapılan 32. İstanbul Film Festivali'nin açılış filmi olarak da gösterilmişti. Almodovar hafif, çok hafif bir komedi olarak tanımladığı filmiyle bu kez izleyiciyi epeyce şaşırtacak. Meksika'ya gitmekte olan bir uçağın içindeki yolcular hayatlarındaki son saatlerini geçirmektedirler.
Ölüm kaçınılmazdır ve bu gerçek yolcuların çenesine vurur. Yaşamda artık saklayacak hiçbir şeyleri kalmadığından en gizli sırlarını birbirlerine tek tek anlatmaya başlarlar. Ünlü İspanyol yönetmen Pedro Almodovar'ın uzun bir aradan sonra çektiği, tamamı uçakta geçen bu son filmi adrenalini bol bir komedi filmi. Uçaktaki herkes öleceğiz diye tüm sırlarını anlatmaktadır. Ama ya işler düşünüldüğü gibi gitmezse ne olacaktır? Acaba yine de ihtiyat elden bırakılmamalı mıdır? Bu hafta Anneler Günü ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Como decir que me parte en mil la esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.
Dünyanın en kutsal varlığı olan annelere saygı duruşunda bulunarak programımızı kapatmak istiyorum.
Ahora que todo era perfecto y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso
Haftaya yepyeni filmlerle buluşmak üzere. Eleştiri ve önerileriniz için gamzebilgin@halkhaber.tv adresinden bana ulaşabilirsiniz.
de este cuerpecito mío.
Hepinize keyifli seyirler.
Como decir que me parte en mil la esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.